Çekiyor değil mi abi?
Çekiyor. Gül mü hediye edeceğim bana?
Evet.
Evet. Bana hiç kimse gül almaz daha önce.
Al abi, hediyem olsun.
Olmaz öyle ya.
Abi yayının ne?
Yayınım Siyah Yol.
Siyah Yol.
Evet.
Paylaşacağım bunu.
Paylaşayım mı?
Söz mü?
Paylaşayım mı?
Paylaş.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Abi benim arkadaşım paylaşmışlar var ya.
Ha?
Şekiller yapıyor böyle. Aa, aa, bir tane motorcu diyor. Geliyor diyor ki usta patronu sana bir şey demiyor. O sana bir şey diyorsa ona böyle diyor.
Ama küfretmiş. Nasıl paylaşacağım?
Ha?
Küfrettim, nasıl paylaşacağım?
Onun üstüne tın, ha böyle yapmış ha onu yapmış.
Bir. Tamam.
Paylaşacağım abi, söz mü?
Paylaşacağım.
Söz mü?
Söz.
Gençler takip etmeyi unutmayın. Like, yorum yapın. Bakacağız. Kimin şey adamı büyükmüş bakacağız abi.
Gülümü vereceğim mi?
Gülü al. Nasıl, nereye koyacaksın?
Alırım bak. Alırım bak. Düşer oradan, elime ver.
Yok.
Vermiyor mu? Vay be.
Abi. Abi sen ne yakışıklısın be. Abi yayının neydi?
Siyah Yol.
Siyah Yol. Instagram mı?
YouTube.
YouTube, ya Instagram yok mu abi? Ne zaman paylaşacaksın abi bunu?
Instagram da var. 2 gün sonra. Ne yapıyorsun? Sen çiçek vermedin bana ama.
Abi Siyah Yol değil mi? Siyah Yol YouTube.
Işık yok.
Tamam.